Tekrar herkese merhabalar. Bu videomuzda ise Zoom uygulamasında bir toplantıya nasıl katılacağımızı anlatacağım. Bunun için toplantı bilgilerinin bize e-postayla gönderildiği senaryosu üzerinden videoyu ilerleteceğim. Zoom uygulamasında bir toplantıya katılmak için bizimle toplantının bilgilerinin, yani ID'sinin ve şifresinin paylaşılmış olması gerekir. Toplantıya katılmanın iki farklı yöntemi bulunmakta. Bunlardan birincisi toplantının linkiyle katılmaktır. Bizimle paylaşılan toplantı bilgilerindeki linke tıkladığımızda, şuna bir şimdi değil dersek, bakın burada Zoom uygulaması ile açmak istiyor musunuz diye bir seçenek geliyor karşımıza. Zoom uygulamasını eğer bir önceki videomuzda kurmamış olsaydık burada şu sayfada kalacaktık. Launch Meeting butonu yerine Download Zoom diye buton olacaktı. Biz bunu indirip daha sonra kurmaya çalışacaktık. Fakat buna şu anda hiç gerek yok. Zaten bakın burada otomatik indirdi kendisi. Ancak bunlara hiç gerek yok. Biz bunun için kafa karışıklığı olmaması için bir önceki videomuzda Zoom uygulamasını bilgisayarımıza kurduk. Şu anda aç butonuna bastığımızda Zoom uygulamasının başladığını göreceksiniz. Ve burada bizden toplantıda görünmesini istediğimiz ismin girilmesini istiyor. Ben buraya kendi adımı giriyorum. Ardından ismimizin bir sonraki, yani daha sonraki toplantılar için hatırlanıp hatırlanmamasını soran bir seçenek bulunmakta. Ben bunu kaldıracağım. Bilgisayar benim değil. İsmimizi girdikten sonra Join Meeting butonuna bastığımızda toplantı ekranıyla karşılaşıyoruz. Ve toplantıya şu anda katıldık. Tabii bu toplantılar için önemli olan asıl mesele kameramızın ve mikrofonumuzun düzgün çalışıyor olması. Dolayısıyla bizim burada kameramızı, mikrofonumuzu ve hoparlörümüzü test edebileceğimiz bir seçenek veya doğrudan toplantıya katılabileceğimiz iki seçenek bulunmakta. Benim size tavsiyem ilk başta mikrofon ve kameranızı ve hoparlörünüzü burada test etmeniz olacak. Test Speaker and Microphone linkine bu yüzden tıklıyorum. Burada şu anda hoparlörümüzün testini gerçekleştiriyor. Sesi duyuyorsanız Yes'e basın dediği için Yes butonuna basıyorum. Şu anda ise mikrofonumu test ediyor.
Butonuna basıyorum.
Eğer ki bu mikrofon çalışmazsa bakın şuradan seçim gerçekleştirebiliyorum.
Mikrofonumu test ediyor.
Hani hangi mikrofondan ses gelirse onu seçmek için. Dolayısıyla şu anda ben sesimi alabildiğim için Yes diyorum.
İçin.
Ve tekrardan Join with Computer Audio seçeneğine tıklayarak Bu sayfadan toplantıya katılmış oluyorum. Zoom uygulamasında bir toplantıya katılmanın ikinci yöntemi ise toplantının ID ve şifresini girmek. Bunun için uygulamaya ihtiyacımız var. Bilgisayarımıza indirdiğimiz uygulamayı açıyoruz. Join a Meeting butonuna basıyoruz. Ardından bizden toplantının ID'sinin girilmesi istenir. Toplantı ID'mizi ben buradan bakarak giriyorum. 738 903 79 02. Ardından toplantıda görünmesini istediğimiz ismimizi giriyoruz. Bu seçeneği ben ismimin bundan sonraki toplantılar için aynı kalmaması için kaldırıyorum. Sesle katılmak isteyip istemediğimizi soran bir seçenek var. Eğer bunu işaretlersek toplantıya sesle katılmayız. Ben sesle katılım istediğim için burayı boş bırakıyorum. Kameramızın kapatılmasını istiyorsak yine bu seçeneğe tıklarsak toplantıda kameramızı kullanamayacağız. Dolayısıyla ben kullanmak istediğim için bu seçeneği de boş bırakıyorum. Join butonuna basıyorum. Bu defa bizden toplantının şifresini isteyen bir ekran açıldı. Buraya şifremizi giriyorum. Join Meeting butonuna basıyorum tekrar. Ve aynı şekilde hoparlörümü ve mikrofonumu test etmemi sağlayan, yani test edip etmek istemediğimi soran bir ekran açıldı. Buradan tekrardan ben gereken testlerimi yapıyorum. Mikrofondan da şu anda ses alabildiğim için aşağıdan anlaşılıyor zaten.
Yes diyorum.
Buraya da yes diyorum.
Şu anda.
Şu butona da tıklayarak Join with Computer Audio butonuna tıkladığımda tekrardan uygulamaya, yani toplantıya dahil olmuş oldum. Şimdi dilerseniz bir sonraki videomuzda bu toplantı arayüzünden biraz bahsedelim ve kamera ve mikrofon ayarlarımızı yapalım.